Aa!
<laughs>
Aa!
İyi ki doğdun.
Ay nereden çıktı bu? Geçti benim doğum günüm Işıl.
Ama kutlayamadık.
Ay bu, bu kılıkta ay saç başlar. Ah canım.
İyi ki doğdun Beyhan.
Han, iyi ki doğdun.
Ay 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 ay.
Doğdun Beyhan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Beyhan.
Ay. Ay çok teşekkür ederim. Canım. Oh, oh, oh yavrum canım. Yani bu sürprizden de öte bir şey oldu.
<laughs> İyi ki doğdunuz.
Oh canım.
Sağlıklı günlerde inşallah.
Ay teşekkür ederim. Bu ne kadar büyük bir nezaket.
Sevdiklerinizle beraber. <laughs>
Ee, bu kadar balığın üstüne.
Yani
<laughs>
Oh canım yavrum.
başka türlü gitmez. Hani maytaplar?
Söndü, öyle
Ha söndü.
Hakkım.
geldi.
İyi ki doğdunuz.
Canım teşekkür ederim.
Nice nice yıllara.
Hep beraber inşallah.
Üfleyeceksin.
Bir de fotoğraf halkım çek, video değil de.
Dur şimdi ne diyeyim?
Tamam. Bir
Dile, dilek dileyin bakalım şimdi.
üflemenizi çekeyim, bir daha şey yaparız fotoğraf için.
Hepimize sağlık, iyilik, afiyet. Gönlünüzce olsun evlatlarımın, torunlarımın her şeyi. Ay çok şey yaptım.
Buyurun.
Çok duygulandım.
Neyse bir daha çekersin.
Çok çok duygulandım ama çok.
Kaçıncı yıl bu şimdi?
Şimdi kaç?
Kaç?
Bir tane mum var ama.
Sembolik mum. yetmiş yediye mi giriyorsun anne?
Altıncı. Evet, altıncı.
Girdi.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Yetmiş yedi.
yetmiş yedi kere maşallah.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Alabilecek misiniz oradan?